2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
LGS 2024 tayfa, İngilizce öğretmeni Zeynep Hoca ben. Artık 7. ünitedesin, turizmdeyiz. Güzel, keyifli, gezmeli, tozmalı, turist olmalı bir ünitedeyiz. Hazır mısın? Ünitenin kelimeleriyle ve etabımız 22 ile Step 22 ile başlayalım. Her etapta olduğu gibi yapmamız gereken ilk şey kelimeler. Yani start up with the words. Kelimelerle başlayalım. Arkadaşlar, ilk kelimemiz, her zaman kelimelerin grup grup çalışılmasına verdiğim önemi biliyorsunuz. Bu ünitede de ilk grubumuz Tourist Attractions. Yani turistleri cezbeden, turistleri çeken yerlerle başlayalım. Amphitheater, amfiteyatro. Hani bu özellikle batıda, Ege taraflarında sıklıkla görürsünüz. Ancient city, tarihi şehirler, tarihi yerler. Arkadaşlar, bir ifadenin başında zaten ancient gördüğünüz anda hemen böyle o kişinin tarihi yerlere olan tutkusu, eski, yıkık dökük, eski zamanlardan kalma yerleri sevdiği aklınıza gelsin. Aquarium, akvaryum. Archaeological site, arkeolojik alan. Yani yine eski böyle kazı yapılan, değişik buluşlar, keşifler yapılan alanlar. Bath, hamam arkadaşlar. Bazı yerlerinde hamamları meşhurdur Antep'in falan. Şarkıları da vardır. And bazaar, çarşı pazar. Edirne taraflarında da Antep'te de öyle turistik böyle tarihi çarşılar vardır. Bir girersiniz içine bu bazarların. Sürekli bir şeyler alırsınız. O traditional dishes'lardan tadarsınız, çıkamazsınız. İşte öyle bir yer. Beach, sahil, plaj. Bridge, köprü. Bazı şehirlerde de çok ünlü, meşhur, önemli köprüler vardır. Adana'da da mesela Taş Köprü vardır. Adana'ya sevgiler, selamlar. And caravanserai, kervansaray arkadaşlar. And castle, kale, Kız Kalesi gibi Mersin'de vardır. Castle, castle'lar da yine ancient, yani böyle tarihi, historical places severlere hitap eder aslında castle'larda. And cathedral büyük bir kilisedir. Cave, mağara. And countryside or rural place ise arkadaşlar kırsal alanı anlatır. Yani bir turistsiniz. Çok pardon, kırsal alan.
Bir turistsiniz, bir zamanınız var, tatil yapacaksınız bu zaman diliminde. Eğer siz New York'a ya da böyle bir büyük şehire, skyscraper'lara, gökdelenleri değil de böyle daha kırsal, Karadeniz gibi bir yere, yeşilliği olan bir alanlara, kasabalara, yaylalara gitmek istiyorsanız işte bunlar countryside or rural places. Kırsal alan oluyor. And fountain, çeşme, bu süs çeşmeleri, fıskiyeler falan olur ya, o tarz. Highland, yayla. Hemen Karadeniz gelir aklımıza. Çok severiz. Karadeniz'e de selam ve sevgiler olsun. Historic sites, tarihi yerler. Island, ada. Lake, göl and landmark da bir yerin simgesidir arkadaşlar. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Kız Kalesi dediğimizde o Mersin'in simgesidir. Hatta birçok turistik broşürlerde Kız Kalesi koyulur. Mutlaka Mersin'le alakalı bir paylaşım hazırlanıyordur. Landmark dediğimizde bir yerin simgesidir. And mansion, konak, köşk, monastery, manastır, and monument or memorial, anıt, abide, mosque, cami, museum, müze, national park, milli park, and natural port, doğal liman, palace, saray, peninsula, yarımada and structure arkadaşlar bir yerle alakalı yapı, yapıt, yapı, yapıt diyebiliriz arkadaşlar. And square, meydan. Yurt dışında da var. Hatta İstanbul'da da çok ünlü meydanlar. Taksim Meydanı mesela. İşte burada bahsettiğimiz turistik meydanlar. And temple, tapınak, tomb, mezar, türbe. And tower, kule. Bazı yerlerinde kulesi meşhurdur mesela. Kız Kulesi. An urban place, kentsel, şehirsel alan. Rural place'lerin, az önce rural dedim ya, kırsal alan, daha yeşillik, böyle doğal, natural places. Burada urban olduğu zamansa daha kentsel, şehirsel oluyor. Evet, ah işte görselde gördüğümüz gibi tam bir urban place var burada, bir şehirsel. Arkası da aslında biraz rural kalıyor, rural area kalıyor. Devam edelim. Types of holidays. Tatilimizin türleri. Çünkü tatiller çeşit çeşittir. Ben tatile gidiyorum tamam da ne tatili? Bakalım ne tatilleri var? All inclusive holiday. Hatta ben öğrencilerime derim ki hani all'la başlıyor ya, al al al, onu da al, bunu da al, şunu da al, her şeyi al. Çünkü all inclusive holiday demek her şey dahil Tatil demektir. Her şey dahil. Zaten böyle kalınacak yerlerde de all inclusive hotel diyeceğiz. Her şey dahil oteller. İşte içinde öğle yemekleri, içecekleri, eğlence anındaki yiyecekleriniz, atıştırmalıklarınıza kadar. Her şey dahil oluyor. All inclusive holiday'de de her şey dahil bir tatilden bahsediyoruz. Aslında tatillerin en güzeli, but the most expensive holiday. Ancak en pahalısı. And camping holiday, kamp tatili, cruise holiday. Arkadaşlar, belki gitmemişsinizdir, belki gidenleriniz vardır bilmiyorum ama böyle o devasa gemiler oluyor, cruise gemileri. Gözünüzde canlandırın lütfen. Yani 20 katlı, 30 katlı, 50 katlı gemiler. Sayısız çalışan tayfaları var ve bunların hepsi ya bir eğlence mekanından tutun da aqua parkına kadar, spasına kadar, masaj salonuna kadar her şeyin içinde olduğu devasa bir yüzen lüks otel olduğunu düşün. İşte bu gemiler cruise gemileri oluyor ve bunlarla da biz eğer böyle bir gemiyle açık denizlerde bir tatil yapıyorsanız cruise holiday oluyor. Buna gemi tatili diyebiliriz kısaca ama siz nasıl bir gemi olduğunu bence tahmin ettiniz. Family trip, aile tatili. Yani mutlaka yanınızda your parents, aileniz or maybe relatives, akrabalarınızla çıktığınız tatiller family trip. And holiday in the countryside, kırsal alan tatili. Böyle işte sabah uyandığınızda çiftlikten yumurtalar topluyorsanız, taze sıkılmış süt içiyorsanız işte bu bir countryside trip oluyor. And road trip, karayolu yolculuğu. Yani tatiliniz böyle bir şehirden çok şehir değiştirerek yolculuk üzerinde geçiyorsa. And safari, vahşi yaşam gezisi. Altınızda maybe bir jeep, belki bir jeeple vahşi hayvanları, wild animals'ları gözlemliyorsanız, bol bol take photo yapıyorsanız işte bu safari tatili oluyor. Seaside, beach holiday, kumsal tatili, sahil tatili. Sightseeing holidays arkadaşlar, bir şehri gezip görme tatili gibi düşünebilirsiniz. Ve eğer ben size sightseeing holiday dersem ya da bir soruda, bir cümlede geçiyorsa hemen aklınıza hani şu kırmızı çift katlı otobüsler var ya, içine turistler biniyorlar, şehirde tur atıyorlar, trip yani bir şehir turu atıyorlar falan, hemen sightseeing aklınıza bu gelecek. O şehrin her yerini, mekanlarını gezip görme gibi. And travel abroad, yurt dışı seyahati arkadaşlar. Abroad diyorsa yurt dışı. Bulunduğunuz ülkeden başka bir ülkeye gideceksiniz mutlaka tatil için. Yani you need a passport, bir pasaporta ihtiyacınız olacak. And winter vacation, kış tatili anlamına geliyor. Eğer tatiliniz kış dönemine denk geliyorsa.
Gelelim accommodation, yani kalacak yer. Bir tatille ilgili kalacağınız yerler de son derece önemlidir. Yani sizler tamam tatile çıkacağız, şu kadar da bütçe ayırdım ama tatilim işte nasıl bir otelde kalacağım? O otel bana hangi hizmetleri sunacak gibi her şeyi önceden planlamalısınız. İşte bu accommodation dediği de kalacak yerle alakalı detaylar. Hadi bakalım. Eğer siz all inclusive otelde kalıyorsanız her şeyi al oteldesinizdir. Yani her şey, her imkan size sunuluyordur. Her şey dahil oteldir. Ama ne demiştik? The most expensive one. En pahalı accommodation places. En pahalı seçeneklerden biri olacak muhakkak. Bed and breakfast ise sadece size bir yatak, bir de kahvaltı imkanı sunuyorlar. Bed and breakfast. Butik otel, daha küçük böyle mini oteller and dormitory, yurt anlamına geliyor. Bazen bir şehre gittiniz ama o şehrin en yoğun olduğu zamandasınız ve hiçbir otelde yer bulamıyorsunuz ya da bütçeniz kısıtlı, öğrencisiniz ama gezmek istiyorsunuz. Bütçenizin kısıtlı olması ya da öğrenci olmanız sizin bir turist olmanıza ve gezip yeni yerler öğrenmenize, keşfetmenize engel olmamalı. Bir dormitory, bir yurtta da kalabilirsiniz. Bu sizin için bir accommodation seçeneğidir. And five star hotel, 5 yıldızlı oteller, and guest house, misafirhaneler, hostel, pansiyonlar, resort, kalacak tatil yerleri, maybe bungalow. Bu aralar çok duyuyorsunuzdur. İşte tatilde harika bir bungalow'da kaldık. Nedir bu bungalov? Çoğunlukla böyle tek katlı kır evleri. Tamamı ahşaptan inşa edilmiş. Kocaman bir çatı gibi düşünün aslında. Tek odalı, tarihi demeyeyim de doğal, natural dokulara sahip ahşaptan minik minik evler. Gelelim recreational activities, yani eğlenceli aktivitelere. Bir turizm gerçekleştireceksiniz. Yani bir turistsiniz, bir tatil yapacaksınız. Ne tarz eğlenceli aktiviteler yapabilirsiniz? Maybe you buy souvenirs. Hediyelik eşyalar mutlaka ama mutlaka almak istersiniz. Siz istemeseniz bile inanın eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınız tatilden bana ne getirdin diye size soracaklardır. Onlar için böyle minik minik magnetler, minik anısı olan takılar, kitapçıklar, bazen bir broşür bile ya da çektiğiniz çok güzel fotoğraflar onlar için hediyelik anı olarak kalacaktır. Go abroad, yurt dışına çıkmak, guide, rehberlik etmek, size rehber olunması. Join a boat tour, gittiğiniz şehirde eğer bir river, bir akarsu varsa size orada bir boat tura, tekne turuna katılabilirsiniz. Hemen aklıma Halfeti geldi. Urfa'da çalıştığım yıllarda orada biz tekne turlarına katılırdık. Join a boat tour çok da eğlencelidir ve Çok sık turistlerin katıldığı bir aktivitedir. Learn about culture. Gittiğiniz yerin, şehrin ya da ülkenin kültürünü öğrenmek. Learn about culture. Çok da önemli bir aktivitedir. Refresh. Tazelenmek, yenilenmek. Tatile neden çıkarız? Kendimizi yorgun hissediyoruzdur ya da uzun bir dönem sıkı çalışmışızdır ve hak etmişizdir. Ve bu tatil bizi oldukça refresh, tazeler, yeniler. Relax, rahatlatır. And stay, tatilde mutlaka bir yerlerde kalırız. Take photo, bol bol fotoğraflar çekeriz. Taste dishes, çok lezzetli de yemekler tadarız. Hemen Antep'i de anmadan geçemeyeceğim. Yemekleri tatmak, traditional dishes dendiğinde akla gelen ilk belki de Türkiye'de şehirlerden biri Antep arkadaşlar. Antep'te de yıllarca çalıştım. Selam olsun Nizip'e, Antep'e. Travel, seyahat etmek and try a different cuisine. Farklı bir mutfak kültürünü denemek. Try, denemek. Ama neyi denemek? Farklı bir mutfak kültürü denemek. Yani burada şunu söylemiyor arkadaşlar. İşte biz Ankara'da yaşıyoruz da gittik Antep'in kültürünü, mutfağını deniyoruz. Aslında burada kastettiği bambaşka bir kültür. Mesela Japon mutfağı denemek, Hint mutfağı tatmak, oradaki lezzetleri denemek gibi. Yani bambaşka bir mutfak kültüründen bahsediyoruz. And visit, ziyaret etmek anlamına gelir. Gelelim climate. Bizim turizm yapacağımız, yani seyahat edeceğimiz, tatil gerçekleştireceğimiz iklim de önemli. Peki neler bize iklimler hakkında bilgiler verir? Hangi ifadeler? Average temperature ortalama sıcaklık anlamına gelirken cold, soğuk, dry, kuru and hot, sıcak and Mediterranean climate, Akdeniz iklimini, rainy, yağmurlu bir havayı ve iklimi, sunny, güneşli, terrestrial, karasal, daha kuru, daha kurak bir iklimi, tropical, tropikal bir iklimi and warm, en sevdiğim, ılık bir iklimi bahsederken, çağrıştırırken weather'da hava, hava şartları, hava durumu anlamına gelir. Gelelim adjectives. Turizm ünitesinde karşımıza sıklıkla çıkan sıfatlara bakalım şimdi de. Birinci sıfatımız ancient. İlk kelime grubunda söylemiştim, değil mi? Eski tarz, eski tarihi yerleri, historical anlamına geliyor aslında ancient. Onu çağrıştırmalı size hemen. Attractive, çekici, authentic, özgün, otantik, and charming, büyüleyici, cheap, Ucuz. Genellikle transportation or accommodation, yani kalacak yer ve ulaşım için kullanırız. Cheap, ucuz. Comfortable, rahat. Cultural, kültürel. Delicious, lezzetli. And different, farklı. Exotic, tuhaf, sıra dışı, egzotik. Expensive, ekstra paralı yani pahalı. Fascinating ise büyüleyici anlamlarına gelir. And fun, eğlenceli, historic, tarihi, incredible, inanılmaz, unbelievable, inanılmaz. Bu kelimeyi çok severim nedense. İnanılmaz anlamlarına gelir. Lovely, sevimli, magnificent, muhteşem, modern, çağdaş, modern, must see, görülmesi gereken, görülmeye değer, natural, doğal, necessary, gerekli, and perfect, mükemmel, relaxing, rahatlatıcı, remarkable, dikkat çekici. Zaten bir yere gittiğimizde o yerin mutlaka remarkable places'larını seyahat ederiz, gezeriz, tozarız, buluruz, keşfetmeye çalışırız. Yani dikkate değer, dikkat çekici. Similar ise benzer anlamına gelir. <clears throat> And special, özel, splendid, müthiş, unforgettable, unutulmaz. Aslında amaç kendimize unutulmaz anlar ve anılar yaratmaktır yaptığımız tatillerde. Unpleasant, hoş olmayan and worth seeing, görülmeye değer anlamına gelir. <clears throat> Harika. Gelelim transportation. Nasıl bir ulaşım yoluyla, ulaşım seçeneğiyle acaba biz oraya gidip orada tatilimizi gerçekleştireceğiz? Aslında oldukça fazla seçeneğimiz olabilir. Boat, tekne, bus, otobüs, cable car, teleferik. Ha, teleferik adı olsa olsa Karadeniz'de bir yaylaya ulaşım için falan kullanılabilir. And ferry, feribot. Belki Kıbrıs'a gideceğiz ya da orada bir yerleri gezeceğiz falan. On foot, yürüyerek. Plane and aircraft, uçakla. Ship, gemi. Train, tren and tram, tramvay gibi ulaşım seçeneklerini anlatır. Burada size vermek istediğim bir ipucu. Bu ulaşım araçlarından bahsedeceksek eğer mutlaka başına arkadaşlar by ifadesi getiriyoruz. Yani <clears throat> arabayla gittiysem by car, trenle gittiysem by train, gemiyle gittiysem eğer by ship gibi. Ancak ve ancak buradaki farklı olan ya da dikkatinizi çekmek istediğim detay, yürüyerek gittiğimiz yerlerde ön ek olarak on kullanmamız, yani on foot. Gelelim other important words, diğer önemli kelimeler. Architecture arkadaşlar bir yerin mimari yapısını bahseder. Mimarisini.
Den bize hakkında bilgi verir. Budget, bütçe yani money. Ne kadar bir money ayırdığımız bizim budget yani bütçemizi belirler. Construction, yapı. Cultural wealth yani kültürel değeri. Bir yerin kültürel değeri, dokusu. Dish culture, yemek kültürü. Famous for, bir şeyiyle ünlü olmak. Price, bir şeyin fiyatı. Traditional dishes, geleneksel tadları, yemekleri and visitor, ziyaretçi anlamlarına gelir. Hadi expressions'lara bakalım. Neydi expressions? İfadeler. Sıklıkla kalıplaşmış cümlelerde diyebiliriz. Eğer birisi bize diyorsa ki ya da bir cümle şöyle karşımıza çıkmışsa, "How was your trip to Paris?" Paris tatilin how was, nasıldı diye soruyor ya da ne eklerseniz how was your trip? How was your holiday? Tatilin nasıldı? And what do you think about India? Hindistan hakkında ne düşünüyorsun? Bu da muhtemelen planlama aşamasında. How did you find Barcelona? Barcelona'yı nasıl buldun? Beğendin mi? Yani nasıl buldun, nereden buldun değil. How did you find? Nasıl buldun? Sevdin mi, beğendin mi anlamında sorar. How did you go to Maldives? Maldivlere nasıl gittin? Muhtemelen how did you go diyorsa, yani nasıl gittin diyorsa arkadaşlar transportation seçeneklerden hemen bir ulaşım yöntemi arayacaksınız. What is the best time to visit Fethiye? Fethiye'yi ziyaret etmek için what is the best time? En iyi zaman, en doğru zaman, yani aslında biraz mevsim ve yılın bölümünü soruyor. Hangi zaman diliminde ben oraya gitmeliyim gibi. Devam edelim. <clears throat> Did you get any souvenirs for your friends from Cappadocia? Kapadokya'dan arkadaşlarına hediye getirdin mi? Satın aldın mı? Diye soruyor arkadaşlar. Zaten hemen bunu böyle merakla beklerler. Bir anı, bir hatıra isterler çünkü. What type of holidays do you prefer? Ne tarz bir tatil tercih edersin? Ne tür tatilleri sever tercih edersin? What are accommodation choices in Istanbul? İstanbul'da konaklama seçenekleri nelerdir? Accommodation choices. Choice seçenek anlamına gelir. Have you ever? Bu ünitedeki en önemli kalıplardan biridir. Sen hiç, have you ever, hiç, have you ever stayed in a tent? Hiçbir çadırda kaldın mı? Diye sorar ve bu ünitede bu kalıbı bol bol görürüz. And what is Egypt famous for? Mısır neyiyle meşhurdur? Bizim önemli ifadelerimiz. And get it now. Hadi kavrayalım.
Number one, we preferred ferry as a means of blah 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 for our last vacation. Son tatilimiz için biz feribotu ne olarak kullandık? Ne olarak feribotu tercih ettik? Kalacak yer olarak mı feribot tercih ettik? Yoksa bir transportation, ulaşım olarak mı tercih ettik? Tabii ki feribotta uyuyamayacağımıza göre bir transportation, yani ulaşım aracı olarak feribotu tercih ettik diyor. And number two, the population or duration of flight from Istanbul to Roma is 2 hours. İstanbul'dan Roma'ya 2 saat olan nüfus değil, süredir arkadaşlar, toplam süredir. Diğer sorular senin. Bu bölümde, ikinci bölümde 5 tane çok güzel kelime, aşağıda da onları açıklayan kelimecikler, ifadeler var. Bu bölümü de sana bırakıyorum. Üçüncü bölümde relaxing, rural, souvenir, ancient and sightseeing gibi önemli kelimeler ve bu kelimeleri yerleştirmen gereken boşluklar var. Burası da senin arkadaşım. Kelimeleri zaten çalıştıktan sonra kolaylıkla yapacaksın. And dördüncü bölüm yine görselli isimler var. Bu isimler bazı holiday types, tatil türleri tercih etmişler. Hemen görsellere bakarak kimin neyi tercih ettiğini seçeceksin. Burası da senin. Çünkü ben Let's Practice kısmına geçmek istiyorum. Yani biraz şöyle kelime sorusu çözelim bakalım. Number one. We decided to go blah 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 this year. Biz karar verdik gitmeye. Şimdi burayı bu cümleye bakarak dolduramayız. Devamından ipucu yakalamalıyız. Our destination is from Turkey to France. Aha. Türkiye'den Fransa'ya diyorsa, yani kendi ülkemizden başka bir ülkeye diyorsa arayacağımız kelime ne olmalıydı? Abroad, go abroad, yurt dışına çıkmak olacak. Number two, the holiday was very bahsettik. Tekrar tekrar. Kitaptaki gruplara göre çalışmalısın. Bol bol tekrar etmelisin. Tekrar etmek istedikçe açıp bu videoyu izlemelisin. Bir sonraki etapta bu ünitenin önemli konularıyla devam edeceğiz. Görüşeceğiz. Hoşça kal.